Peygamberler de şiz... Farklı bir açıdan baktığın zaman bütün peygamberler de şizofren, değil mi? Tıbben mevcut bilimin ve psikolojinin söylediği şey bu peygamber olduğu iddia edilen adamların yaşadığı şeylere bakıldığında, kaynakların anlattığı o hareketlere, girdikleri triplere bakıldığında bunların şizofren olması. E peki Müslümanlar veya Hristiyanlar bunlara şizofren diyor mu? Hayır. Çünkü şöyle düşünüyorlar. Ya belki de bizim şizofrenlik dediğimiz şey işte farklı boyutlarla aramızdaki perdeyi
Şimdi çok büyük bir e, konuşma değil, e, tıbbi bir bilgi size aktardı. Ne dedi? Dedi ki peygamberler şizofren dedi. Bu e, bilim e, e, şey e, tıbbi bilim adamları, yani doktorlar diyelim kısacası. Öyle dediğine dair yani e, ben delil isterim. Hangi doktor? Veya şöyle bir şey söyleyeyim. Bu şizofren diyor ya peygamberlere, nebilere. Hiçbir doktor, he şu doktor söyleyebilir. Ee, e, komünist, ateist, Allah'ı yok, Allah'a inanmıyor ve İslamiyet'i veya peygamberleri küçük düşürmek için öyle bir benzetme yapabilir. Ama hiçbir bilgi e, aktarılmadı bilim adamlarından peygamberlerin şey olduğunu. Yani mutedil bir bilim adamı, mutedil bir e, araştırmacı. Yani şu kesimden değil, mutedil birisi olan. Yani ortada olan birisi. Böyle bir bilgi aktarmadı. Araştırın bakın. Burada yalanın büyüğünü söylüyor. Bir de şizofren ne demek ya? Ne demek? Çocuksa, çocukça hareket yapmak demek. Ajitasyon demek. Ee, yani gereksiz yerlerde gereksiz duruşlar, gereksiz e, hareketler demek. E, emirlere veya ona verilen e, komutla, e, komutlara karşı çıkma, e, talimatta durmamak. Yani nasıl anlatayım, Allah göstermeye. Yani sen kime gelip bunu yutturmak istiyor? Şizofren diyelim ki bir insanda var. Ona dersin ki arabaya binme, gidip arabaya biner. Ya siz, sen kime şey ediyorsun ya? Peygamberler sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem hangi talimata karşı geldiler? Bütün peygamberler hangi talimata karşı geldiler? Sen ne konuşuyorsun hey tıfıl?
Sen ne konuşuyorsun? Lan konuştuğunu bile bilmiyorsun. Hastalığın ne olduğunu bilmiyorsun. Bir de üstüne üstüne yalan söylüyorsun. Diyorsun ki yani videodan ben anladığımı şöyle yani böyle aktarıyor bu. Bilim adamları, doktorlar, onlar böyle görüyorlar bunu. Şu anlamda veya şuraya getirmek istedi. Ama öyle bir şey yoktur. Ben şu ana kadar daha şey etmedim. Ben günlük böyle konuları araştırıyorum. Günlük öyle bir şey daha görmedim. Lütfen varsa linkini atın, ben de okuyayım. Ama dediğim gibi ortada olan bir insan, ne din tarafı ne şey tarafında olan birisi. Bunların yalanları bitmez bitmez.